Arkadaşlar herkese merhaba. İlk defa geliyorsanız ben Efe. İsmini söyle çocuğum. Arkadaşım.
Merhaba, ben Talip.
Bugün arkadaşlar Roblox'ta Jujutsu Sheningans oyununda arkadaşımı öğretmeye çalışacağım. <laughs> Bu arada hangi karakteri ilkten öğrenmek istersin? Reckless Gambler, Weasel, Honored One.
Hakari'yim ben şu an. Olur mu Hakari?
Şu an Hakari'm. Hakari'de combo falan öğretirim Max. Ama şu an bence combo hiç gerek yok çünkü sonunda vs atacağımız için ister Honored One ol ister Weasel ol. Ama
Merhaba.
Weasel ol, Weasel.
<laughs>
Sen Weasel seç. Sana Black Flash atmayı öğreteyim. İstersen kanka seni öldürebilirim tekte.
Yok ben.
Gel gel.
Merhaba. Lan reset çekiyordum.
Oyunun sesini biraz kısayım, ikimizin sesi de gitsin.
Aa. Lan.
Sınırsız güçler açık ha kanka. Aa. <laughs> Hani VS sonaydı? Aa.
Birazdan kovalanan ben olacağım.
Of. Of. Çok vurdu. Ay, ilk defa Talip beni öldürdü bu oyunda.
Artık kaçabilirim. Umarım very go I go olmaz. Hayır gelme. Aa! Ya bak.
Sürpriz. Very go. <laughs> Dur şimdi telif yiyeceğiz.
Aa. Abi geldiler abi.
Ay dur.
Yetiştim hele.
Tamam şu an kayıt alıyor. 2 dakika geçmiş kanka, hadi gel. Git Weasel seç. Uy, 100 tane kill almışım ben, tam 100 tutturmuşum.
Şu an Kursları arena falan oynuyor olsaydık sen YouTube'a seçip benim içimden geçmiş olacaktı.
Yuta değil. Choso. Bug'a mı girdin sen? Neyse bak şimdi kanka.
Kastı.
Bunun iki tane Black Flash'ı var yani Itadori'nin. Birincisi Cursed Strikes'ı havaya zıplayıp canı az olan birini atarsan Black Flash olarak çıkıyor.
Benim space çalışmıyor. Şöyle yapsam.
Ha işte öyle bir Black Flash yok. Sen kullanma o zaman onu. Son ikinci Black Flash'ı üçüncü gücünü
Havaya doğru şey, havaya doğru space denir mi?
yok. Üçüncü Black Flash'ı kanka şimdi üçüncü güce tıklıyorsun, sonra tam vuracağı zaman bir kere daha üçe tıklıyorsun.
Ha, üçüncü güçten oldu.
Dur.
Ben şu oyunun sesini kendime kıssam iyi olur. Bak daha çıkarmıştın. Öyle tararsan yapamazsın.
Ha, tamam tamam, dur. Gelsene. Aa.
Sorry. Hadi. Bak kanka. Tam böyle elini geriye çektiği an tam vuracağı zaman tıklayacaksın. Bak ben de yapamıyorum ya sen. Sen her boyuna geldi ben Black Flash yapamıyorum. Bak hala ben de deniyorum. Terbiyesiz.
<laughs>
Terbiyesiz. Sen havada uçuyorsun kanka.
Yakışmadı Levent.
Aa bak seni Black Flash'la bitirir.
Mahoraga.
Ne mağaragası?
Hani şu Mahoraga bir şey var ya. Geldi ah be.
Kanka bak tam vuracağı zaman.
Tamam. Anladım yapıyorum.
Tam ileri doğru yumruk atacağı zaman. Ya basıyorsun bir saniye bekleyip gene basıyorsun Black Flash'a. Yani 3'e.
Ha. Ee,
Doğru düzgün yapacak mısın? Hı?
yapacağım yapacağım.
Hemen.
Tabii efendim.
Bir şey mi dedin?
Merhaba. Ha.
Yap. Ha, sonunda.
Böyle mi?
Tenkai.
Hayır olmaz. Aa! Açamıyorum.
Helal olsun. <laughs> TK'yı kırar mısın?
Kırılmaya çalıştım.
TK'yı kırar mısın?
Kim ben?
<laughs> Heh, sağ ol. Sen niye benim TK'yı kırıyorsun?
Allah.
Şimdi o zaman şey yapalım. Gojo vs Sukuna vs atalım. Ben Gojo olayım, sen şey ol. Hı? Tabi şey yap. Dur.
Dur. Şu
Respawn çekeceğim. Sınırsız güçler gitsin. Savaşta daha iyi yaparsın. Hadi VS'ye başlayalım biz. Öğreteceğim de böyle bir öğretme yolu arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi çocuğa zorbaladın demeyin.
dayak yiyerek öğreneceğim galiba.
Bir saniye durur musun bir? Bir şeye bakmam lazım. R özel güçler niye çalışmıyor kanka?
Ha?
Nerede şu şey?
Kanka özel güçler niye yok? Çalışmıyor bende.
Ayarlasana bir ayarlardan.
Ayarlar. Vurursan gebertirim.
Tamam.
Yani kanka zaten bunun ayarlarında öyle. Aa tamam ya. Dur bir. Sanırım çözdüm. Oğlum bir dur dur. Dur kanka gel bir çözdüm herhalde. Biraz yakınlaşsana. Uzaklaşma, dövmeyeceğim. Aa vurursan vururum.
Benim R'de ne oluyordu ya?
Tamam ya. Çalışıyor he. Ama vurma. Oy. Dur kankacım dur. Canım. Tamam. Şimdi normal şekilde. Senin R'yi bilmiyorum. Itadori'nin R'sini tam olarak ben de bilmiyorum, biliyor musun? Neredesin?
Hayda yedim. Ortaya gel.
Ortadayım zaten.
Bekle. Aa.
Aa!
Adam arkamdan duruyor.
<laughs> Kanka. Hoy. <gasps> Aa! Terbiyesiz. Aa! Aa yaptım. Itadori'nin ikini yaptı. Itadori'nin zıplama gücünü yaptı. Şimdi Black Flash'ı. Gojo'nun Black Flash bitirişi. Şimdi ben Gojo hareketimi yapıyorum.
Ben yine Necro Flash.
Gojo hareketini de yaptım. Hadi seni bekliyorum bu şekil. Gojo vs Zenin Toji. Zenlerin yüz karası.
Max.
Ah, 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 ah.
Aa, <laughs> onu yemedin ya. Combo yapıyordum. <laughs>
Merhaba. Sana fazla.
Dur kankacığım. Okay. Ay. Yavaş. Ha. GG.
Ben Nakari oynayacağım ya.
Of. Anime kızı oyuncağı kebabı ne güzel olur bu.
Aa. Aa, merhaba bari.
Neredesin? Ah. <laughs> Hop.
Oğlum bu nasıl kombodur?
Ah.
Hayır.
<laughs> Sakin.
Beni bir salsan diyorum.
Ah. <laughs> Çok vuruyorsun ha.
Yürüyemiyorum ki.
<laughs> Where you go?
Bak şurada bol saslan kule. Ah, ah, ah. Oo.
<gasps> O hitti. O hitti, saymıyorum.
Bir dakika, bir dakika. Lan. Şu an.
Aa, yemedi. Aa, ölmemiş.
Ölmem, ölmeyeceğim. Hayır ya.
Hadi mezarını kurayım. Mezarını da yaptım hadi. Şanslısın. Neredesin?
Bekle. Benim teleportasyon yanına.
Yok.
Teleportla.
Hayır küçüğüm. Teleport değil mi?
Teleportla.
Bak eminsin. Tamam tamam. Yo iki tank.
Ah, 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 oh, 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 oh.
Dur. <laughs> Kaçma.
Ben Falan öldürdüm.
<laughs> Öyle bir kaçtın ki kanka. Peşinden ayı kovalasa böyle kaçmaz.
Kaç,
Neredesin?
kaç kere öldüm acaba? Ortaya gel.
Ay!
Hatta red atıyorsun şu an.
Kendime red attım.
Red attın.
Kendime attım birazcık. Ya öf, ne zaman gelmeyi düşünüyorsun? Al!
Ben bunu dayak yiyorum.
Ya bak şunu tuttursam var ya koma biliyor mu? Dur kanka dur dur. Dur dur.
Nasıl?
Dur sana kebap yapayım.
Yanlışlıkla güzel.
Dur kebap yapacağım. Kebap kebap. Ah <laughs> ya. Ya da iğrenç yaratık.
Şu an hilem yok. Vallahi hilem yok. Mobilde hile var. Aa dur dur. R'ye basılı tutarak biraz saydım. Sen bana bir şey söylemiştin öyle önceden. Ne yapıyorsun lan bana? Ayıp. Levent yakışmadı. Nerede bu? Oha. Abart. Yakışmadı Levent, yakışmadı. Merhaba. Sesin gelmiyor. Hı. Sesim geliyor mu?
Teknik bir Erdoğan dolayı sesim gitmiş. Onun da sesi yok şu an. Talip senin de sesin gelmiyor. Benim de sesim gelmedi.
Ha?
Bir aralıkta ikimizin de sesi gelmemiş videoya da. Sana sakin dur, videoyu bitiremiyorum. Sen niye hala bana dalıyorsun? He? Sakin diyorum. Neyse arkadaşlar. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu arada son bir anons geçmek istiyorum. Yakın zamanda Talip'le modlu server kurabiliriz. Ya da normal server da kurabiliriz. Belli olmaz. Takipte kalın. Ve şu an Talip beni çok sinirli, benim ağzıma edecek. Nasıl peşimden geliyor. Hayatta kalmamı istiyorsanız like atın. Aa, bitiriyorum.